Önemli değil, alabilirsin bilgisayarı da.
Ama şu an film izliyordum ben.
Git izle o zaman. Niye beni bölüyorsun ya?
<laughs> Yok canım.
Gerizekalı, defol git.
Ama alacağım akşam.
Herkese merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videonun konsepti uzun zamandır aklımdaydı. Aylık e, rapor tarzı. Ne izledim, ne okudum, e, neler dinledim vesaire. Böyle hani sevdiğim ürünler, kozmetik ürünleri veya başka başka şeyler, herhangi bir şey hakkında sohbet tarzı karşılıklı bir video çekmeyi düşünüyordum. E, bu videonun içeriğinde bahsedeceğim şeyler kısıtlı olacak. Yani şöyle, mesela on tane film izlediysem bunlardan üç ta- üç tanesini falan hani en beğendiğim ve üzerine konuşmak istediğim şeylerden burada bahsedeceğim. Onun dışında diğerleri blog, bloğa yüklerim diye düşünüyorum. Bu ay neler izledim hepsini yazdım. Zaten yazıyordum ama blog yazılarına da uzun zamandır e, hakim değilim. Önceki videomdan belki iç döküşten karışıklığın, kafamdaki, hayatımdaki karışıklığın biraz olsun farkında olabilirsiniz. Öncelikle bahsetmek istediğim bir konu ki yani herkesin gündemiyken, şu an dünyanın gündemiyken bundan konuşmamak olmaz. Tabii ki bildiğiniz gibi koronavirüsü. Bu virüs hayatımızda, Türkiye'de ve hani hatta bulunduğunuz il, ilde olabilir. Okullar tatil edildi üç hafta boyunca ve hani bu üç haftayı evinizde geçirmeniz çok büyük önem taşıyor. Çünkü hani virüsün yayılmasını ne kadar önleyebilirsek o kadar çabuk atlatabiliriz diye umuyorum. Kendi düzenimi kurmak istiyorum. Bu üç haftayı değerlendirmek istiyorum. Çünkü geçtiğimiz bir ayda okulun başladıktan itibaren düzen kuramadım asla. Hem bir anda okulların başlaması, bir anda derslere girmemiz ve sonrasında benim işte e, hayatımda olan bazı şeylerden dolayı düzenimi kuramadım. Düzenli, verimli olmak istiyorum. Aldığım kararları uygulayabilmek, yılbaşında değil, daha öncesinden beri aklımda olan şeyleri hayata geçirmek istiyorum. Bunun da en iyi yolu evde olduğum bu üç haftayı en azından iki haftasını değerlendirebilmek. Sizin, siz de benimle e, bu evde olduğunuz vakti değerlendirin istiyorum. Verimli olmak istediğiniz, karar verdiğiniz konuları belirleyin. Ben bu hafta video e, bir vlog çekeceğim bu video haricinde. Pazartesinden sanırım cumaya kadar falan. Bir video çekeceğim, oluşturacağım. Siz de isterseniz bana katılabilirsiniz. Yorumlar birbirimize destek olabiliriz. Verimli olmak ve kararlarımızı hayata geçirmek konusunda. Toparlayamadım, çok dağınık konuşuyorum. Nasıl editleyeceğim bilmiyorum bu videoyu.
Başlayalım. Önce okuduklarımdan bahsedeyim ki önceki videoyu izlediyseniz kitap okuyamadığımdan bahsetmiştim. Ruh Bağı'nı okuduğumu söylemiştim. Ee, ve Ölüm Yadigarları'nın da yarısında olduğumu söylemiştim. Ve Ölüm Yadigarları'nı bitirdim. Yani şu anlık Happy Top'u iki kitap bitirdim. Ruh Bağı ve Ölüm Yadigarları Harry Potter'ın. Ee, e, Ruh Bağı hakkında çok konuşamayacağım. Çünkü seri hakkında bir video, video değil de belki yazı girerim diye düşünüyorum. Ruh Bağı beni etkilemedi. Diğer serinin önceki kitabı kadar. Dördüncü kitap Kan Sözü'ydü. Yanı, yanlış hatırlamıyorsam. Dördüncü kitap çok daha, çok çok daha iyiydi. Çok çok sevmiştim yani o kitabı. Bu kitabı e, Ruh Bağı çok beni onun kadar etkilemedi. Ve sonraki sonrasını hani son kitabı hemen almalıyım, okumalıyım ma sevk etmedi ki son kitabı aldım, okuyamadım. Kütüphaneye geri iade ettim. Ölüm Yadigarları ise e, ben Eylül ayından beri tüm seriyi okuyorum. Ben bu zamana kadar bütün kitapları parça parça e, okumuştum. Yani işte iki üç sene önce belki Felsefe Taşı'nı okumuştum ki Ölüm Yadigarları'nı ben neredeyse on sene önce okudum. Çünkü ilk okuduğum Harry Potter kitabıydı. Falan böyle hep parça parçaydı. Aralıklı aralıklı okumuştum ve kitaplar her sürekli elimde yoktu. Aldıkça okumuştum. Ve e, bütün seriyi tamamladıktan sonra tabii ki bir baştan sona bir, bir kez okuyayım dedim. Arda arda. Araya başka kitaplar sokarak tabii ki. Ölüm Yadigarları'nı bitirdim. Biraz süründü elimde okuyamamanın verdiği şeyle. O da süründü. Normalde sürünmezdi. Unuttuğum şeyler yokmuş. Sanırım ilk kitabı, ilk okuduğum kitaplardan biri olduğu için de hani ortaokulda okudum. Ortaokulda okumuştum yanılmıyorsam. İlk okuduğum kitaplardan, romanlardan olduğu için çok unutmuş değilim. Hatırlıyordum büyük çoğunluğunu. Zaten filmi filmini de sürekli izlediğimiz için hatırlıyordum ama ee, çok daha zevkliydi tabii ki kitaptan okumak. Yani Harry Potter üzerine konuşmaya gerek bile yok benim için. Harry Potter benim için en, benim en sevdiğim kitaplardan, serilerden bir tanesi. Onun dışında okuduklarım basit. Yani basit derken iki tane kitap vardı. Üzerine konuşmak istediğim çok daha fazla kitap olsun isterdim ama bu seferlik böyle olsun. Ama üzerine konuşacağımız çok fazla film ve dizi var. Özellikle bir tane dizi hakkında <laughs> çok hevesliyim konuşmaya. Şimdi e, not almıştım, ona bakıyorum.
İlk bahsedebileceğim tabii ki Ocak ayındaydık ve ben e, The Christmas Chronicles'ı izledim. Çok e, yılbaşı filmlerinden, tabii Christmas filmlerinden en güzellerinden biriydi. Hatta prodüksiyonu ve kalitesi en iyi olanlardan biriydi ki Harry Potter'ın yapımcılarından yapılmış sanırım. Tam emin olmamakla birlikte öyle olduğunu zannediyorum. Onu izledim ve çok çok eğlenceli ve güzeldi. Bir iki kardeşin Noel Baba'yı kameraya çekme, filme almalarını ve onun peşine takılmalarını anlatıyor. Böyle bir macera, bir gecelik bir macera yaşıyorlar Noel Baba ile birlikte. Ee, çok eğlenceli, keyifli bir filmdi. Kardeşlik, e, e, kopuk olan kardeşliğin tekrar birbirlerine yakış-, kardeşler, kopuk olan kardeşlik ilişkisinin tekrar bağlanmasını ve birbirlerine daha yaklaşmalarını izliyoruz iki kardeşin. Çok güzeldi. Ben çok severek izledim, eğlenerek izledim. Ayrıca e, görüntüler gerçekten çok iyiydi ki e, özellikle çok daha fazla göstermelerini isteyeceğim. Çok güzel dekorlar, her şey, hani görüntüler çok iyiydi. Noel Baba'nın evin, Kuzey Kutbu'na, Noel Baba'nın evine ve işte artık neresiyse oraya gittiklerinde, gittiğinde kız oranın şeyini, planlamasını ve şeyini o kadar güzel yapmışlardı ki o büyülü dünyayı daha fazla göstersinler istedim. Biz bir de Harry Potter yapımcılarından olduğu için çok daha güzel görseller vardı. Hani çok güzel düşünülmüş şeyler vardı. Çok zevkliydi o yüzden izlemek. Önerebileceğim bir e, Christmas filmi. Bunun haricinde Lady Bird, Lady Bird'ı izledim. Uzun zamandır görüyordum, biliyordum aslında bu filmi ama uzun zamandır bildiğim bir filmdi. Yani gördüğüm bir filmdi fakat e, gitme, yani izlemesi bu zamanaymış. Bu da yine aile ilişkilerini, ergen bir kızın üniversiteye başlamadan önceki yaşantısını ve iç çelişkilerini, iç, iç dünyasını gördüğümüz, dengesizliklerini, ruh değişim, dengesizliklerinden kastım ruh halinin değişimleri, ergenlik dönemi ve hani lise gençliği olduğu için ruh değişimlerini gördüğümüz, aile ilişkilerini yansıtan e, ve hani üniversiteye New York'a gidip hani ailesinden uzaklaşmayı, bulunduğu yerden uzaklaşmayı hedefleyen bir kızın öyküsünü okuduk. Yani kızın hikayesini izledik. Ben böyle aile ilişkilerini e, işleyen filmleri seviyorum genelde ama akıcı olması da önemli bir etken tabii ki. Bu akıcı bir filmdi. Ayrıca e, karakterin ne kadar ruh hali dengesizlikleri, ruh hali dengesizlikleri olsa da, değişimleri olsa da E, özgün bir karakterinin olması, kendi özgün bir karakterinin olmasını seviyorum açıkçası. Çünkü görüyor, bazen görüyoruz yani filmlerde özgün karakterler içermeyen filmler, gençlik filmleri falan oluyor ama bu öyle değildi. Aile ilişkilerini, bir ergenin, bir gencin e, ruh dünyasını ve kişiliği olma, hani karakterli bir insanı anlatmasını seviyorum. Zevkle izledim. Bunu da çok severek izlediğim bir film oldu o yüzden. Diğer film The Imitation Game. The Imitation Game Enigma'yı izledim. Benedict Benedict Cum... Aa, söyleyemiyorum onu. Soy ismini söyleyemiyorum. Benedict oynuyor, Sherlock Holmes'u oynayan adam. Ee, ve çok iyi bir oyuncu. Efsane bir oyuncu. Çok severek izlediğim bir oyuncu. Sadece onun olduğu filmleri izlemeyi bile seviyorum. Ve e, İkinci Dünya Savaşı zamanında geçen Nazi, Nazilerin kullandığı Enigma makinesi, şifreleyici bir makinayı çözmeye çalışan e, mühendisler, matematikçileri anlatan bir film. Çok güzeldi. Ben bu dönem filmlerini çok severek izliyorum. E, gerçekten ayrıca başrolün eşcinsel olması ve bir kadının bir kadınla birlikte bir kadınla birlikte çok zeki bir kadınla birlikte ortaklaşa çalışıp ve diğer tabii ki matematikçilerle birlikte çalışarak bu Enigma makinesini çözümlemelerini anlatıyordu ve çok çok güzeldi. Özellikle kadın karakterin e, bir sahnesi var. Sınav e, eleman çalışacak insan almak için, bu Enigma üzerine çalışacak insanları alabilmek için üst düzey bir matematik bulmacası hazırlıyor Benedict. Alan karakteri. Ve bu sınav esnasında herkes, yani her, bütün herkes erkek olmasına erkekken kadının içeri biraz, yani bir iki dakika gecikip içeri girişi ve oturup o sınava girişi çok etkili, en sevdiğim sahnelerden biri ki Benedict'in onu hani herkes ters ters bakarken e, Alan karakter Alan karakterinin onu oturtup sınavına şey yapması çok çok güzeldi. O kısımlar çok hoştu. Yani e, kadına destek olması, Alan'ın e, inatla kendi bildiğini okuması ve güzel bir filmdi.
Diğer film Mucize. <laughs> Yeni mi izliyorsun dersiniz. Evet, yeni izledim. Çünkü bir tür uzun olduğunu biliyorum. iki saatten fazlaydı yanılmıyorsam. Ya iki saat civarındaydı film. Ve gerçi Imitation Game de öyleydi galiba ama e, elim gitmedi bir türlü. Belki Türk filmi olduğundandır, belki çok seveceğimi bildiğim için ötelemişimdir. Çünkü bazen öyle yapıyorum. Çok seveceğimi biliyorum. Güzel bir zamanda izlemek ya da okumak istiyorum. Kitaplarda da aynı şeyi yapıyorum. Güzel bir zamanda izlemek ya da okumak istediğimden öteliyorum filmi ya da kitap okumayı, izlemeyi. O yüzden ötelemiş ol, ertelemiş olabilirim veyahut da yani izle, neden bilmiyorum. Ama çok güzel, naif. Böyle e, beni blogdan takip edenler bilir. E, engelli bireyleri, özel insanları, yani spektrum sahibi insanları okumayı seviyorum. Onların dünyasını, onlara farkındalık oluşturacak kitapları, filmleri seviyorum. Bunlardan biri e, İçimdeki Müzik, Mucizeleri Saymak, Mucize, e, Süper İyi Günler falan. Bu kitapları çok seviyorum bu konularda. Mucize de Türk yapımı, bizim bildi-, bizim Mucize de yine engelli bir bireyin gelişimini konu alıyor. Aile yaşantısını, köy yaşantısını, e, onun gelişimini konu alıyordu ve gerçekten çok güzeldi. E, Mucize ikiyi, aslında bunu Mucize ikiyi sürekli her yerde, e, billboardlarda her yerde gördüğüm için artık ertelemeyeyim dedim. Yani ikincisini de izleyeyim ama henüz ikincisini izlemedim. Onu da çok merak ediyorum. Birincisinin sonu zaten uzun bir zaman sonra da, hani bayağı bir on yıl sonra da falan geçiyordu yanlış hatırlamıyorsam son bitişi birinci filmi. Sanırım ikinci filmde o arayı anlatıyor. Emin olmamakla beraber öyle olduğunu düşünüyorum. Gerçekten çok güzel bir film. İzlemesi çok çok hem duygusal hem tebessüm oluşturan, insanın içini ısıtan bir film. O yüzden çok seviyorum. Çok sevdim. Ee, diğer filmimiz de Geography Club. Bunu da öyle hani gençlik filmleri, öyle vakit geçirmelik bir film ararken denk geldim. Ve çok çok keyifli bir filmdi. Ee, yine eşcinsel bir bireyin, eşcinsel bir gencin hem kendini keşfedişi biraz da hem de toplumun zihniyetinden çekinişinden, çekinişi ve hani o kendini saklama ihtiyacını kırıp Ar- kendi Ama tam kameranın altından geçiyor. Nasıl alacaksın kabloyu falan?
Şeyi alsana.
Neyi?
Kabloyu taksana, daha hızlı olur.
Yok, yüklendi zaten, işleniyor da şey. Ee, nasıl alacaksın? Al, bu altta dursun. Önemli değil, alabilirsin bilgisayarı da.
Ama şu an film izliyorum ben.
Git izle o zaman. Niye beni bölüyorsun ya?
<laughs> Yok canım sıkıldı.
Geri zekalı, defol git.
Ama alacağım akşam.
Defol. Alırsın, defol. Üf, ne söylüyordum? Liseli bir gencin toplum zihniyetinden kendini sakınmaya çalışmasını ve kendini keşfedişini okuldaki Geography Club, yani geometri kulübüyle, kulübü adı altındaki bir destek grubuyla kendilerini kendileriyle barışmalarını ve çevreleriyle barışmalarını ve özgüven kazanıp hani dimdik durmalarını ve bir destek grubu, support grup dedikleri destek grubu oluşturmalarını anlatan çok güzel bir e, filmdi. Sinir olduğum noktaları vardı. Şöyle sinir, karaktere sinir olduğum noktaları vardı. Öbür karaktere, başrol ve diğer e, support gruptakiler değil. Çocuğun sevdiği kişiye kişiye sinir oldum açıkçası. İzlerseniz nedenini siz de görürsünüz. Ee, dizilerden bahsedecek dizi ve program aslında. Bunlardan bir, programları önce söyleyeyim. Üzerlerine çok konuşmak istemiyorum. Çok uzun bir video oldu çünkü. Ee, Next in Fashion, e, Queer Eye'in Japon versiyonu, e, Japonya'da geçen versiyonunu ve Glow Up'ı izledim. İkisi, üçü de çok güzel programlar ki Queer Eye benim çok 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 severek izlediğim bir program. Çok güzel mesajlar veren, e, insanın içini ısıtan, aynı zamanda duygulandıran ve bilinçlendiren e, bir program olduğu için çok severek izle, izliyorum. Ve onun yeni sezonunu merakla bekliyorum. <laughs> Diğeri e, Next in Fashion'la e, yine e, Queer Eye'deki Ten'in e, sunucu olduğu çok keyifli bir programdı. Bizdeki programlardan çok daha hızlı geçen, e, sekiz bölümde finale ulaşan e, ve güzel konseptler içeren, bir iki günde kıyafet çıkarttıkları ve tasarım oluşturdukları çok keyifli bir programdı. Onların tasarım aşamalarını, o e, sıkışık zamanda hızlı bir şekilde ürün çıkartmalarını, e, ortaya bir şey çıkartmaları çok zevkle izledim. Çok da e, desteklediğim kişi kazandı. O yüzden de çok mutlu oldum. Hak eden kazandı da diyebilirim. Benim açımdan hak eden kazandı. O yüzden çok güzeldi. Glow Up da aynı şekilde makyaj e, yarışması bir program. Makyaj artistli, e, makyaj sanatçılarının yarıştığı bir program. Gerçekten hani o kadar yaratıcı şeyler vardı ki, o kadar Güzel işler çıkardılar ki ortaya, çok güzeldi. Çok severek izledim. Bazı elenenlere çok üzüldüm. Kazanana da çok sevindim. Çok zevkli izlenen, hızlı, akıcı bir programdı. Aslında bu programları evde olacağınız bu üç haftada keyifle de izleyebilirsiniz. Ki Queer Eye'ı motive olmak için, motive olmak isteyen herkese tavsiye ediyorum. Bu üç haftayı verimli geçirirken Queer Eye'dan bu içe dokunan sözleri hatırlamanızı ve e, motive olmanızı ümit ediyorum. Gerçekten insanı motive eden ve bir şeyler yapmaya, başarmaya sevk eden bir program. O yüzden çok çok seviyorum ben izlemesini. Hatta iki kere falan izledim. Yani tekrardan baştan alıp izlediğim bölümler vardı. Çok severek izlediğim bir program yani. Bunun dışında iki tane daha e, dizim var. Biri anime dizisi. Animeden bahsedeyim çünkü diğeri çok güzel, onu sona bırakıyorum. B, The Begining animesini izledim. Ee, kısa olduğu için izledim açıkçası. Hani uzun animeleri seviyorum ama bunu kısa ve çerezlik olduğu için yanılmıyorsam bunu final yok, Anne With an E şeyde finalde izledim. Neyse. Ee, çok çok keyifli hikayesi olan ve kısa bir şekilde bir sezonda biten güzel bir animeydi. Uz- ne uzatılmıştı ne hani çok çok detaylara boğulmuştu. Çok güzel tadında bir animeydi. Macerası, aksiyonu olan güzel bir animeydi. Önerebilirim. Diğeri son olarak en çok üzerinde kafa yorulabilecek, hani üzerinde konuşulabilecek olan Anne with an E. Çok güzeldi. Yani şöyle güzeldi. Ben ım, final haftam, Ocak, Ocağın ortaları final haftam ve hani aile tarzı dizidir diye, aile dizisidir diye ben bunu böyle hani çok canım sıkıldığı bir anda, final haftamdan hemen önceki hafta başladım. Birinci bir bölüm izleyeyim dedim. O bir bölüm bir hafta içinde üç sezon oldu. <laughs> Çok güzeldi. Yani çok güzeldi. Anlata- hmm, karakteri çok sevdim. Anne karakterini çok çok sevdim. Ve hani orijinalliği, fikirleri, hayal gücü, dizinin değindiği konular çok güzeldi. Çok severek izledim ve Ee, işlediği konular çok güzeldi. Birinci sezon ve ikinci sezonda hangi konuları tam işlediklerini hatırlamıyorum. İkinci sezonda bir hırsızlık olayı vardı. Daha küçük olduğu için çok, e, ilk iki sezonda çok böyle sadece hani kadın, biraz feminizm, feminizm konusuna değinen, biraz, e, orijinal bir, ya bir küçük yaşta birini küçük görmemeyi öğretebilen, yani her ins-, her yaşta insanın, e, saygı duyulması gerektiğini ifade eden çok güzel bir diziydi. Kadına, e, toplumsal yargıları, dönemin, e, toplumsal yargılarını, normlarını içeren çok güzel ifade eden bir diziydi ve üçüncü sezonda özellikle ben devam etmediğine çok üzüldüm. Çünkü üçüncü sezonda çok güzel konulara değinilmişti. E, ırkçılığa, ırk, tamamen ırkçılığa eğilen bir sezondu. Hem siyahi karakterler vardı, hem, e, Kızılderili halkını anlatıyordu. Yani gerçekten çok iyi düşünülen noktalar vardı. Fakat üçüncü sezonu, pardon, ikinci ve üçüncü sezonda oluyor. İkinci ve üçüncü sezonda, e, ırkçılığı ve aynen. İkinci ve üçüncü sezonda ırkçılığı çok güzel işle, işlemelerine rağmen erken bitirdikleri için üçüncü sezonda yarım, biraz yarım kaldığı için bazı konular biraz sinir oldum açıkçası. Çünkü, e, siyahilere tam işlemişlerdi. Yani siyahilere yapılan ırkçılığı tam olarak işlemişlerdi ikinci sezondan itibaren geldiği için. Ancak, e, Kızılderililere tam iş, Kızılderililer üzerindeki o ırkçılığı ve, e, ayrıştırmayı, e, asimile etmeyi tam işlememişlerdi, işleyememişlerdi. Çünkü diğer konulara odaklanmışlardı. Ama ben en çok onu işlemelerini isterdim açıkçası. Şöyle anlatayım. Irkçılığı anlatıyor ve, e, e, kara-, Kızılderili bir ailenin küçük bir küçük, küçük kızını, e, yatılı kilise, e, vari okulları var bu İngiliz. Anlatamıyorum ben bu diziyi. Kızılderililer hakkındaki konu yarım kaldı açıkçası. Çünkü bu Kızılderili çocuklarını toplayıp yatılı kilisevari bir okula kapatmalarını ve gerçekten eziyetlerle bu insanları eğitme, yani kafalarına vura vura öğretme, <sighs> düşündükçe sinirli oluyorum. Bu konuları işlerken yani yarım bırakmaları, neticeye ulaştırmamaları çok sinir etti beni. Yani hem çok sevdim diziyi, bu konulara değindikleri için, bayağı net bir şekilde gösterdikleri için, ama üçüncü sezonun sonunda dördü devam etmeyeceği, devam İzni çıkmamış mı artık tam bilmiyorum. Devam etmeyeceği için yarım kalması çok beni sinir etti açıkçası. Çünkü özellikle yani ben en karakterin aşkını izlemektense e, Kızılderililerin e, durumunun nihayete erdirilmesini, yani daha detaylı işlenmesini tercih ederdim açıkçası. O yüzden biraz sinir bozucu, sinir bozucu bir noktaydı. Ah, dediğim gibi bayağı da on tane falan film diziden bahsettim ya. Yarım saat oldu. Nasıl editleyeceğim ben bunu? Hiç bilmiyorum. Son olarak iki tane kozmetik ürününden bahsedeyim. Çok uzun oldu bu video. Muhtemelen bir daha bu şekilde bir video yapmam. Ee, bunu böler miyim? Okuduklarım, izlediklerim diye ayırır mıyım? Başka türlü mü yaparım? Hiç bilmiyorum. Belki öyle yaparım ya. İki tane kitap okuduğum için birleştiririm ya ve hepsini bir yapmak isterim ama ayırırım muhtemelen. Çok olur gibi. İki tane üründen bahsedeyim hızlıca. Bunlar benim Ocak ayı, Şubat, on dört Şubat indirimlerinden aldığım iki üründü. Buna bayılıyorum. E, L'Oreal'in nem terapisi gerçekten görünüyor mu? Görünmüyor galiba. Nem terapisi gerçekten mükemmel. Çok çok severek kullanıyorum. Ve hmm, indirimli fiyatı gerçekten çok iyiydi. kırk lira gibi bir fiyata almıştım. Ee, pompalı olduğu için ve su bazlı olduğu için çok dağıldığından dolayı iki damla yetiyor gerçekten bütün yüzünüze ve acayip güzel nemlendiriyor. Özellikle yağlı ciltler için önerebilirim çünkü benim de cildim aşırı yağlanma yapıyor ve e, gün içinde krem sürdükten sonra gerçekten yüzüm ayna gibi parlıyor. Parlıyor yani. Komple parlıyor yüzüm ve bu beni çok sinir ediyor. Ama bu biraz daha bu durumu azalttı çünkü yağlı değil. Aksine su bazlı bir ürün olduğu için cildimi hem nemlendirirken hem de o par- e, yağlanmayı geciktiriyor. Yani doğal bir yağlanma oluyor. Eğer ki yağ bazlı bir nemlendirici kullandığımda cildim daha fazla yağlanıyor. Çünkü ekstra bir yağ, e, yağ oluyor yüzümde. Tavsiye edebileceğim güzel bir ürün. Ayrıca aloe veralı olması da ekstra benim için güzel. Ki aloe vera'yı gerçekten seviyorum. Bu lip balm da aloe veralı. Ben aloe vera gerçekten sevdiğim bir bitki. Gerçekten faydasını gördüğüm bir bitki. Ve çok çok faydalı bir bitki. Çok tekrara düşüyorum. Bunu da yine bayağı kullandım, görünüyor mu? Bu da yine çok tasarruflu bir ürün, vazelin. Benim dudaklarım epeyce kuruyordu. Gerek az su içtiğimden gerekse soğuk, havaların soğuk olmasından kaynaklı. Ve evdeki kullandığım lip balm asla işe yaramadığından bir tane almak istedim. Bunu da görünce, vazelinin aloe veralı olduğunu görünce de tabii ki aldım. Ee, gerçekten çok memnunum. Yani Gerçekten çok memnun olduğum bir lip balm bu da. Yani bu zamana kadar denediklerim hiçbiri bunun kadar bunun kadar başarılı olmadı. O yüzden çok severek kullanıyorum. Evet. Benim bahsedeceklerim bunlardı. Çok uzun bir video oldu. Nasıl editleyeceğim hakkında hiçbir fikrim yok. Saçmalamış olabilirim. Çok uzatmış olabilirim. O yüzden e, sonuna kadar izlediyseniz gerçekten çok teşekkür ederim. Şimdilik bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. E, beğenmeyi, yorum bırakmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.